Anıtkabir'e gelince bu bayrak Anıtkabir'e mi almıyorlar? Nedir?
Üzerinde yazı var diye kabul etmiyor.
Hangi yazı var? Ne yazıyor yazıda burada?
Atam izindeyiz yazısı var.
E atam izin değil.
Bir de Atatürk'ün imzası var. O yazıyı kabul etmiyorlar.
Ne diyorlar?
Toplayacağım, emanete vereceğim. Anıtkabir'den çıkacaksın. Ben de ne topluyorum, ne çıkıyorum, ne de emanete veriyorum.
Yani burada atam izindeyiz ibaresinde mi korkuyorlar, çekiniyorlar?
Evet. Evet, evet, evet.
Burada bir yazı yok ki atam izindeyiz diyor.
Bundan korkuyorlar, bu yazıdan korkuyorlar.
Bu sebepten dolayı Anıtkabir'e mi almıyorlar?
Evet, evet.
Kim bunu yapıyor? Oradaki güvenlik mi?
Bu oradaki görevliler.
Oradaki görevliler yapıyor. Anladım.
Tabii ki komutana emrediyor.
Peki senin, sizin mesajınız nedir anneciğim o zaman kamuoyuna?
Talimatı. Benim mesajım birlik beraberlik olalım. Orası hepimizin e, babasının mezarı. Oraya sahip çıkma, çıkanlara vay yazı, vay şöyle, vay böyle diye bahane uydurmasınlar. Orası hepimizin.
E yani Anıtkabir hepimizin.
Anıtkabir hepimizin.
Peki teşekkür ederim anneciğim.
Sen de böyle şey yaptın, ziyaret ettin.